Özel idare mallarına Urla'dan hem özel hem parlak çözüm. Başkan Sibel Uyar, köy tüzel kişiliklerinin malları köylülerde kalacak dedi. Urlalılar bayram etti. Vatandaşın yüzünü güldüren haberin detaylarını Tezcan İkizler yazdı.
Başkan Kocaoğlu bize versinler dedi. Vali Toprak karşı çıktı. İzmir'in zirvesindeki fırtına aylarca sürdü. Özel idare mallarını sonunda mahkemeye taşıdı. İzmir kent merkezindeki bu fırtına zaman zaman yeniden patlak verse de Tire'de Başkan Aziz Kocaoğlu'nun araya girmesiyle son anda satışı önlenen köy tüzel kişiliklerin malları Urla'da yeniden köylüye verilecek.
Yerelin malı yerelde kalsın noktasında biliyorsunuz biz mal satmayı hiç sevmeyiz. Yani Urla bu konuda arazisi de kendi mal varlığı da oldukça yüksek rakamda. Biz bunları hiç satma niyetinde değiliz ki bu zamana kadar da hiç öyle bir girişimimiz de olmadı. Ama gönül ister ki kooperatifleşmeyle birlikte köylülerin bu malları alıp kullanmaları, yani nasıl daha önceden bütün şehir yasasından önce köylünün mal yine aynı şekilde kalsın ama takdir edersiniz ki tüzel kişiliklere bunları veremiyoruz. Biz kooperatifleşmenin önünün açılmasını gerektiğini düşünüyoruz.
Kooperatifçilik atağı başlattık diyen Urla'nın bayan reisi yeni dönem içinse umutlu.
15 tane köyümüz var bizim. Her ne kadar adları şu an mahalle olsa da o mallar onların, yani emaneti bizde onların. Dolayısıyla biz onlar adına bir şeyler yapmak için çalışıyoruz zaten. Bundan sonra da kooperatifleşmenin öneminden yola çıkarak da tabii ki hep birlikte kullanacağız mallarımızı.
Başkan Uyar'a göre Urla tarımın İzmir'deki başkenti olacak.
Üretici artık yavaş yavaş inanmaya başlıyor. Dolayısıyla şimdi bu bir süreç. Hemen olacak bir şey değil. Biz de şimdi nerede ne malımız var hepsini bir çıkartıyoruz. Bir envanterini çıkardık. Bunların kıymet takdirleri biçiliyor. Hangisinin hangi tarıma uygun, bütün bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. En efektif şekilde nasıl yararlanabilirsek toprağımızdan hep birlikte bunun çabası içerisindeyiz. Yoksa satmak gibi hiçbir niyetimiz yok. Zaten bu zamana kadar da ne kredi aldık, ne mal sattık. Allah da sattırmasın.
Özgecan Cinayet.